Değil mi? Oo, bu ne oluyor şimdi? Ayar mı veriyorsun hayatım?
Aha.
Trabzon'un en ünlü kalaycısı. Kalaycı Necmi abi. Oo. Onu bırak abi. Bakır mıdır abi şey? O koca
Yani da.
şu kalay dediğin olay şu içindeki mi?
Aha.
He?
Aha.
Ne bunun ham maddesi?
Kalay.
Yani krom mu nedir o?
Hangisi?
Tamam.
Kalay bu da. E bunu bakır da.
Beceremediğim bir şey varsa gösterdiğim gibi yani.
Yaşlandık bu işin içinde.
Oh ey maşallah. Necmi abi ben gidiyorum.
Nereye?
Seni öpüyorum. Allah kolaylık versin.
Aa,
Azıcık pompala da oradan da görelim pompa yağını da. Ha, buradan ateşe. Başka bu ocaklardan kaldı mı? Yok.
yok. Tek ben, tek bende var.
Tek ben kaldım diyorsun değil mi? Ey işte. Ey yaşa.